Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sayısızca salatu selamlar olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle'nin şöyle buyurduğunu naklediyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve kendi katımda şöyle bir söz verdim. Kim beş vakit namazı vaktinde kılmaya dikkat ederse onu vaadim üzere cennete koyacağım. Namazlara dikkat göstermeyene verilmiş hiçbir sözüm yoktur. Kardeşlerim, namaz Allah Azze ve Celle'ye kulluk ve ibadetin özel bir şeklidir. Bu ibadet ve kulluk şeklini Allah Azze ve Celle, Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla biz kullarına öğretmiştir. Allah Azze ve Celle katında namazdan daha önemli bir ibadet yoktur. İşte bunun içindir ki insanın vücudu bu fani alemde kaldıkça insan namazdan ne seferde, ne hazarda, ne savaşta, ne barışta, ne soğukta, ne sıcakta, ne hastalıkta, ne de sağlıkta muaf tutulmamıştır. Elbette ayakta kılmaya mecali olmayanlara oturarak, oturarak kılmaya mecali olmayanlara yatarak kılma ruhsatı tanınmıştır. Hazreti Adem ala nebiyine ve aleyhissalatü vesselam zamanından günümüze kadar her peygamber döneminde muhtelif şekillerde namaz ibadeti farz olarak kalmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine Risaletin ilk yıllarında akşam ve sabah namazı olmak üzere iki vakit namaz farz kılınmış. Daha sonra Miraç'ta beş vakit olarak tescillenmiş ve kıyamete kadar beş vakit namaz farz kılınmıştır. Namazları vakitlerini gözeterek kılmanın çok büyük fazileti vardır. Nitekim hadis-i şeriflerde şöyle gelmiştir. Namaz dinin direğidir. Namaz müminin nurudur. Allah Azze ve Celle secde yerine cehennem ateşini haram kılmıştır. Kişi Allah'a en fazla secdedeyken yaklaşır. Cennetin anahtarı namazdır. Namaz kılan padişahlar padişahının kapısını çalmaktadır. Bir kapı sürekli çalınırsa mutlaka açılacaktır. En üstün amel ilk vaktinde kılınan namazdır. Namaz her muttakinin kurbanıdır. Kişi namaz kılmak için ayağa kalktığında Allah'ın rahmeti ona yönelir. Namaz kalbin nurudur. Kalbini nurlandırmak isteyen namaz ile nurlandırsın. Hafız İbni Hacer rahmetullahi aleyh Münebbihat adlı eserinde Hazreti Osman'dan radıyallahu teala anh'tan şöyle nakletmiştir. Bir kimse namazı muhafaza ederse, vakitlerine dikkat edip ona önem gösterirse Allah azze ve celle ona dokuz şey ikram eder. Onu kendine sevgili kılar, Ona sağlık ve sıhhat verir. Melekler onu korur. Allah onun evine bereket verir. Yüzünde salih kulların nuru meydana gelir. Allah onun kalbini yumuşatır. Sırat şimşek gibi geçer. Namaz onu cehenneme girmekten kurtarır. Cennette haklarında la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar için hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun olmayacaklardır buyurulan kimselere komşuluk nasip olur. Diğer taraftan namazı terk etmenin vebali ve günahı ise çok ama çok büyüktür. Nitekim bir hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Namaz kılmayanın İslam'dan bir payı yoktur. Başka bir hadiste de namazı olmayanın dini yoktur. Dinde namazın yeri vücuttaki başın yeri gibidir buyurulmuştur. Bir başka hadis-i şerifte de kimin bir tek namazı kazaya kalırsa sanki onun çoluk çocuğu ve malı mülkü elinden alınmış gibidir buyurulmuştur. Velhasıl her kim vakitlerini gözeterek beş vakit namazını kılarsa Allah Azze ve Celle onu cennetine koymayı vaat etmiştir. Allah Azze ve Celle'nin vaadi haktır, mutlaka yerine gelecektir. Kim de umursamaz davranarak namazlarını aldırış etmezse Allah'ın ona verilmiş bir vaadi ve sözü yoktur. Onun işi askıdadır. Allah dilerse bağışlayacak, dilerse azap edecektir. Allah Azze ve Celle bana, size, hepimize bu hakikatleri anlamayı, anlayıp amel yapmayı nasip etsin, kolay etsin. Allah kolay ederse zorlaştıracak yoktur. Allah zorlaştırırsa kolaylaştıracak yoktur. İbadet edilmeye, itaat edilmeye, kulluk edilmeye layık tek ilah Allah'tır. Ondan başka ilah ve mabut yoktur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.